Oyuncaklarım vardı.
Oyuncaklarım var. Gelin, gelin. Bütçe de var evde.
Aa, oyuncakçı. Merhaba.
Ne istiyorsun?
Ben sarı popit istiyorum. Elinizde var mı acaba?
Bak.
Ay, sarı popit. En sevdiğim. Para getireceğim size. Bekleyin. Ne kadardı?
Ee, onun hiç ka- kağıdı yok.
Ne kadardı yani?
Ee,
beş mi, on mu, on beş mi? Ne kadar?
ee, şey,
Bunun fiyatı belli değil mi?
beş.
beş lira mı?
Evet.
Bekleyin. <laughs> Alın buyurun, cüzdanımdan çıkarayım. Buyurun alın para. Hı. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz. Gelin, gelin oyuncaklarımda üç tane var. Bundan var, bundan, bundan. Hepsinden var.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ben bir de kardeşime hediye almak istiyorum.
Tamam.
Renkli popit istiyorum. Var mı?
Var.
Ne kadar?
Ee, elimden düştü.
Ay, dikkat edin.
Şunu tuttu.
Tamam, ne kadar?
Ee, şey.
Ne kadar?
İki.
iki lira mı?
Evet.
Hemen annemden alıp geliyorum. Hı. Buyurun. Buyurun.
Buyurun.
Alsanıza parayı. Ne bakıyorsunuz yüzüme? Aa.
<laughs>
Hadi bay bay.
Bye bye. Gelin gelin. İki tane oyuncak var. Cif var içinde.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bu sefer ablama hediye almak istiyorum. Mavi popit istiyorum. Var mı?
Bak.
Ay, çok mutlu oldum. Teşekkürler. Ne kadardı?
Um,
Allah'ım, bu kadar düşünülür mü hanımefendi? Ne kadardı? Ay, bayılacağım şimdi.
Peter. <laughs>
Allah'ım. Gülmeyin, bayılacağım. Fiyat söyleyin çabuk, annemden alayım.
Peter.
Hı. Ne kadar?
Fiyatına şöyle bakayım.
Bakın.
Ee, arkasında fiyatı var.
Ne kadar?
Ee, beş.
beş lira. Tamam, getiriyorum. Şu, hı, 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 hı. Buyurun beş lira. Bay bay.
Bye.
Gelin gelin, şundan var, şundan var, cif var.
Lay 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 lay. Merhabalar. Bu sefer de babama oyuncak alacağım.
Tamam.
Şu ne o? Hmm, sarılı ayıcıklı bir şey istiyorum. Var mı elinizde?
Var.
Oo, nasıl çalışıyor onu bana gösterir misiniz?
Ne?
Oo, çevir o tarafa. Göremiyorum. Ha, evet.
Dizi de.
Bakayım. Oo, ne kadar o? Alayım onu ben.
Hadi.
Ne kadarmış bu?
Ee, şöyle şurada iki bin lira.
Oo, ne kadar?
İki bin, iki bin lira.
iki bin lira. Oha, çok değil mi? Neyse olsun, ben bunu çok beğendim. Getiriyorum paranızı, bekleyin. Hı hı. Buyurun iki bin lira. Çok pahalıymış ama yapacak bir şey yok.
Aldım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, takla atarak gideyim bari. Ne gülüyorsunuz yahu? Ben çocuğum, takla atarak gitmek istiyorum. Allah Allah, bay bay.
Anne ne yapıyor?
Hayır, ben böyle atacağım. Bir de böyle. Aa, tamam hadi.
Bitmedi daha.
Aa. Ya hala gülüyorsun. Sen, sen de ben oyuncak almaya geleceğim yine. Şu oyuncakları biraz yukarı tut.
Tamam. Şeker sütü.
Aa.
Alın. Oyuncaklarım var. Gelin gelin.
Geliyorum, geliyorum hanımefendi. O nasıl gelin demek? Allah Allah ya. Ben bir tane morlu popit istiyorum ya. Anneme alacağım. Ne kadar?
Üç lira.
üç lira, tamamdır. Hemen para getirip ge- para alıp geliyorum. Piu. Buyurun alın. Bay bay.
Hayır.
Piu. Ay olmadı. Piu, piu, piu. Tamam.
Gelin gelip tam üç tane cip, bu oyuncak var, cip var.
Ay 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 ay. Ay, karnım çok acıktı. Birazcık cipsiniz var mı?
Var.
Teşekkür ederim. Ne kadar?
Şöyle bakayım. Evet, arkasında şöyle var. İlk de yazıyor.
Üç lira. Tamam. Alayım Allah'ım, bu çok ağırmış. Ay. Ay bekleyin. Buyurun paranız. Fiu. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Videomuzu beğendiğiniz like atmayı unutmayın. O da değil.
Evet, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Böyle bir şey oldu bana. Videomuzu beğendiğiniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kapatacağım mı? Öpücük yolluyorum.
Bay bay.
İkimiz yapalım.